Değerli kardeşlerim, <clears throat> ALLAH Celle Celaluhu bize daima uyardı. Ve dedi ki innemel müminune ihvetun. Bak, müminler ancak kardeştir. Hucurat Suresi ayet 10'da böyledir. Feaslihu beyne ahabeyküm. Ve dolayısıyla aranızı ne yapın? Islah edin, düzeltin. Vettegullah ve Allah'tan da sakının, ittika edin. Leallekum turhamun. Dolayısıyla Allah'ın rahmetine erersiniz. Aranızda bir sıkıntı mı oldu? Bir araya gelin, müminlerin arasındaki sıkıntıyı def edin. Onlarla çünkü sizler kardeşsiniz. Onları yüzüstü bırakmayın. Onlara elinizden geldiği şekilde yardımcı olun. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın gibi değil. Eğer öyle oluyorsa, ki oldu zaten, bugün Gazze'nin hali bak orada. En az 100.000 insan katlediliverdi. Hiç arayan soran yok. Ama onlara bir sıkıntı geldiği zaman yok efendim o atılır mıydı, şöyle miydi, böyle miydi? Değerli kardeşlerim, biz kendimize bakacağız. Müminler olarak kardeşçe yaşamaya gayret edeceğiz. Hepimizin hatası olur. Biz insanız. İnsan nisyan ile maluldur derler. İnsan hata yapacak. Zaten hata olmamış olsaydı Cenab-ı Hak bizi yaratmazdı. Melekler vardı zaten. Melekler hata yapmıyorlar ki. Cenab-ı Hak bizi yarattı, yeryüzüne gönderdi. Bizden hata yaptığımız an Ya Rabbi, Ya Rabbi, va'fu anna, vağfir lena, verhamna, ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin diyoruz değil mi? Böyle dememizi Rabbimiz bizden istiyor. Amener Resulü de ne diyor? Bak bunları bize beyan ediyor. Yani elinizi Rabbinize açın, gönlünüzü Rabbinize bağlayın ve dolayısıyla Rabbiniz de sizin imdadınıza yetişsin. Ama dil başka, gönül başka değil. Gönlünden geçen dilden çıkması lazım. Dilin söylediğini gönül tatbik etmesi lazım. Yoksa münafık konumuna geçer. İki yüzlü bir hale geliriz. Zaten onun içinde bu halde müminler ipi kopan tesbih misali bakın darma dağınık olmuş. Öyle değil mi? Evet kardeşlerim. <clears throat> Enes İbni Malik radıyallahu anh nakleder, der ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir rivayetinde şöyle buyurdu der, anlatır. Hadîs-i kutsi'de Allah Celle Celaluhu Cebrail aleyhisselama şöyle buyurmuş. Ey Cebrail, hadi yere in ve falan beldeyi altını üstüne getir demiş. Ey Cebrail, yere in ve falan beldeyi altını üstüne getir diye emredivermiş. Cebrail aleyhisselam, Ya Rabbi, bu beldede 4000 kulun var. Bunlar ibadet ediyor demiş. İnmiş, beldeye gelmiş, bakmış ki 4000 kişi kadarı ibadet ediyor. Cenab-ı Hak, Ya Rabbi, bu beldede sana ibadet eden bu kadar kulum var. Ben burayı nasıl altın üstüne getireyim deyivermiş. Burada sana gece gündüz ibadet eden kulların vardır deyivermiş. Allah Celle Celaluhu Cebrail Aleyhisselam'a şöyle buyuruyor kardeşlerim. Diyor ki, bakın şimdi, sen onların ibadetlerine bakma. Çünkü onlar aralarında iyiliği emredip kötülüğü yasaklamazlar. İyiliği emredip kötülüğü yasaklamazlar. Birbirlerine göz yumarlar, birbirlerine. Bunun için amellerini onların yüzlerine çarp, onlarla birlikte hepsinde helaket buyurur. Bak, helak etti. Değerli kardeşlerim, dolayısıyla durumumuz bakın bu merkezde. Niye darmadağın haldeyiz? Evet, bir şey gördüğümüzde sesimiz, soluğumuz çıkmıyor. Müslümana da bir şey söylesen küsüyor, darlıyor, güceniyor. Oradan sonra yeri gelince sana da selam da vermez. Niye söyledin? Kırdın, gücendirdin. Ya kime söyleyecek Müslüman? Cenab-ı Hak diyor ya birbirlerinizi uyarın diye. Emri bil maruf, nehni anil münker yapın. Öküz altında buzağı aramaya hiç gerek yok. Çünkü nefislerimizi terbiye edemedik. Nefisler enaniyet kazanı verdi. Çünkü nefisler maddeleşi verdi. Maddede sınır tanımaz olduk. Dolayısıyla kardeşi tanımaz hale de geliverdi. Ya bu hacıymış, ya bu hocaymış, ya bu din kardeşimmiş. Bunların hepsi angarya. Hepsi. Bakın burada geliyor veliler. Çocukları okutuyoruz. Aman hocam çocuğuma kızma. Aman hocam çocuğuma şöyle deme. Aman hocam çocuğuma böyle deme. Ya bu nedir? Kavanozda mı büyüttün be bunu?
Nerede büyüttün sen bunu kardeşim? Önce sen ana baba olarak çocuğuna terbiye vereceksin. Edebi sen vereceksin, sen, ben değil. Çocuk terbiyeyi evde alır, anadan alır, ana. Ana öğretir terbiyeyi çocuğun. Oğlum büyüklerle, amcalarla, dedelerle, hacılarla, hocalarla, kardeşlerle konuşurken şöyle konuştu. Bunu kim öğretecek? Ana baba öğretecek bunu. Hocam gelsin de şöyle olsun. Sen ona bakma, kızma çocuğa, bağırmayın, çağırma. Tamam, bağırmayalım, çağırmayalım. Ya ama peki ona niye bağırttırıyorsun bize karşı? Büyüklerine karşı niye saygısızlığa teşvik ediyorsun peki? Kardeşler, dikkat edin. Her şeyin bir adabı, bir ölçüsü var. Süfyan-ı Sevri Hazretleri der ki, edebi olmayana ilim öğretilmezdir. Bak bu çok önemli kardeşlerim. Edebi olmayana ilim öğretilmez. Şeytan da ilim sahibiydi. Ama ne oldu? Tekebbür etti, kibirlendi, gururlandı, kendini büyük gördü. Peki Cenab-ı Hak ne dedi? Niye secde etmedin, emrime muhalefet ettin dedi. Ya Rabbi, onu topraktan yarattın, beni ateşten yarattın. Ben ondan daha güçlü, kuvvetliyim. Hiç kuvvetli olan zayıfa hürmet eder mi, saygı gösterir mi? Bak böyle söyleniverdi. Böyle söyledi. Ve eba ve istekbera ve kâne minel kâfirin. Yüz çevirdi, tekebbür etti, kibirlendi, büyüklendi ve kafirlerden oldu. Tekebbür yok, kibirlenme yok bizde. Birbirimizin hatasını gördün mü söyleyeceğiz. Kim olursa olsun. Söyleyeceğiz. Ama küfretmeyeceğiz. Selamı sabahı kesmeyeceğiz. Dolayısıyla değerli kardeşlerim. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem der ki, men hecere ahahu, kim ki kardeşine küser darılırsa, seneten, hatta bir sene küstürdü kardeşiyle. Bakın bir yıl küstürdü kardeşiyle. Fehve kesefeki demihi. O din kardeşinin kanını dökmüş gibidir. Yani onu katletmiş gibi günah kazanır o. Hani nerede Müslümanlık? Akif'in dediği ne güzel ortaya çıkıyor değil mi? Birbirimize azıcık bir şey söyleyelim, hemen birbirimizin yüzüne tükürecek hale geliyor.
Niye kendimize bakmıyoruz? Niye bakamıyoruz kardeşlerim? Çünkü enaniyet, nefsaniyet, maddiyet bizi şahı ayağa kaldırıvermiş. Çünkü biz hata yapmayız ki. Hata yapamayız ki biz. Bu şekilde düşünülürse Allah korusun işte bugünkü Müslümanların hali de böyle perişan bir şekle gelir değerli kardeşlerim. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem men ferraka feleyse minna. Kim ki tefrika, fitne, fesat çıkarırsa o bizden değildir der Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir başka hadis-i şerifte la yahillu li müslimin en yehcura fevka ehahu selaseti eyyam. Evet, la yahillu li müslimin, bir Müslüman için helal değildir. En yehcura ehahu, kardeşine küs durması, fevka selaseti eyyam, 3 günden fazla küs durması bir Müslümana helal olmaz kardeşlerim. Niye? Birlik ve beraberlik dinin aslı. Hani Müslümanlar birbirine kardeşti? Allah ayeti kerimede Cenab-ı Hak ne dedi? İnnemel mü'minûne ihvetun dedi. İnnemel mü'minûne ihvetun deyiverdi. Müminler ancak kardeştir. Bak tahsis yaptı. İnnemâ diye bir edat oraya başına koydu. Sadece ve sadece. Kardeşler kim? Kur'an ve sünnete inananlar kardeştir. Kitab-ı sünneti efendim dünya kardeştir, dünya şeyi bunlar. Hepsi halt eder. İnsani görevlerimiz ayrıdır ama müminlik, Müslümanlık ayrıdır değerli kardeşlerim. Birlik ve beraberliğimizi sağlayan kardeşlerim iki temel hadise var. Bir, Allah'ın emirlerine itaat edivermek falan. İkincisi de Peygamberimizin sünneti seniyyesine sımsıkı sarılı vermek değerli kardeşlerim. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem meşhur vehin diye ifade ettiği bir hadisi şerifi var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyor, Hazreti Sevban naklediyor, diyor ki An Sevban'a kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuşikül ümem en tedâ'a aleyküm kemâ tedâ'al ekelet ila kas'atiha. Diyor ki yakın zamanda öyle milletler olacak ki yakında o milletler yemek yiyenlerin, aç olan insanların o yemeğin kabına, o çanağa, o yemeğe nasıl saldırırlar? Onların saldırdıkları gibi, aç insanın yemeğe saldırdığı gibi size de öyle saldıracaklar diyorlar.
Birisi diyor ki fakal gayet ve min killetin nahnu yevmezin. Ya Resulallah, biz o güne az mı olacağız? Sayımız az mı olacak? Hayır, bak bugün 2 milyar, 2,5 milyara yakın Müslüman var. Hiç de az değil. Sadece Gazze'den ses çıkıyor, çevreden ses çıkıyor. Peygamber Efendimiz ne diyor? Bel entum yevmezin kesirun. Hayır, o günü çok olacaksınız. Bak, o günü çok olacaksınız ama velakinnekum hutâv ke gatli seyle. Ama siz o gün bir sel gelecek. Selin üzerindeki taşıdığı çer çöp gibi darmadağınık olacaksınız. Hani saman çöpleri yine aynı şekilde köpükler olur selin üzerinde. Aynı o köpük misali saman çöpleri gibi selin üzerindeki bu maddeler misali darmadağınık olacaksınız. Ve yine aynı şekilde ve la yenzi'annallahu min suduri aduvvikumul mehabete minkum ve la yagzifennallahu fi kulubikumul vehn. Allahu Teala kafirlerin gönlünden o müminlerden korkmayı alacak. Bu sefer onu müminlerin sizin kalbinize koyacak. Onlardan ödünüz patlayacak. Bakın, onlardan ödünüz patlayacak. Vehin denilen bir hastalığı size koyacak Cenab-ı Hak. Sahabe yine soruyor. Peki ya Resulallah, o vehin denen şey nedir? Nedir o vehin? Hubbu dünya ve kerahiyetül mevt. Dünya sevgisi ve ölüm korkusu. Ölmekten ödü patlayacak. Ölmekten ödü patlayacak ve dünya sevgisi almış götürecek. Ya bu bana yeter demeyecek. Gözü de doymayacak. Aldıkça alacak, aldıkça alacak. Hiç de doymayacak. İşte o günü bu hale geleceksiniz. Gelmedik mi? Yine geldik işte. Geldik ki işte bu hale de kafirlerden ödümüzde patlıyor mu? Evet. Ya değerli kardeşler, bak Allah Resulü 1500 sene öncesinden bizim yapımızı, bugünkü halimizi ortaya koyuverdi. Değerli kardeşlerim, hata kimde? Hata bizde. Önce biz Cenab-ı Hakk'a verdiğimiz sözü yerine getirmemiz lazım. Ahirette galu belada Cenab-ı Hak bize sormadı mı? Elestü bi rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sordu. Biz de dedik galu bela, evet ya Rabbi sen bizim Rabbimizsin dedik. Bugün Kur'an-ı Kerim'de bu olayı bize Cenab-ı Hak anlatıyor, unuturlar diye, hatırda tutun diye anlatıyor Cenab-ı Hak.
Tabi biz ezelde verdik bu sözü Cenab-ı Hakk'a ama dünyaya gelince bu söz ortada ne oldu? Kalıverdi değerli kardeşlerim. El Fatiha.